Modern çağda haz ve hız üzerine kurulu bir tüketim kültürünün içinde yaşıyoruz. Bu döngü içerisinde insanı kalben mutmain eden, insanın içindeki huzuru ortaya çıkartan bir mutluluğa ulaşmak imkansız derecesinde zor. Çünkü haz ve hız sürekli yenilenmesi gereken, hiçbir zaman kendinizi tamam hissedemediğiniz bir duygu yaratıyor sizde. Bir sonraki şeye yönelmenizi teşvik ediyor tüketim kültürü. Bazen insan öyle bir duyguya kapılır. Şunu elde etsem dünyanın en mutlu insanı olacağım. Şu arabayı alsam, bir şunu alsam, bir şuna ulaşabilsem bütün sorunlarım çözülecek. En mutlu kişi ben olacağım. Ya şu atama bir yapılsın, şu makama bir geleyim. O geldikten sonra o kadar hızlı tüketiyoruz ki onu. Bir sonraki şeyin telaşına kapılıyoruz bu sefer. Geçici olanda mutluluğu aramak insanın mutsuzluğuna yol açan bir şey. Geçici olmayan, daimi olan bir şeye tutunduğunuz zaman mutluluk geçici hazdan öteye geçiyor.